Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aşk Kokusu kanalında yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Aşk Kokusu'nun değerli takipçileri, güzel oyuncu Fahriye Evcen ve onun yakışıklı oyuncu eşi Burak Özçivit ailesiyle birlikte tatile gittiler. Tatilden olan fotoları Instagram hesabında izleyicileriyle bölüştüler. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.